Selam dostlar, umarım iyisinizdir. Yukarıda bir Zoom linki var. Hemen tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Çünkü size bir sürprizim var. Ee, normalde Online Ticaret Üniversitesi V I P grubunda her ay yapmaya çalıştığım bir podcast serim var. Ee, her ay e, şirketlerimizin içerisinde denediğimiz marketing, satış, operasyon, insan kaynakları, Ar-Ge, yönetim, finansla alakalı e, işe yarayan stratejileri o ayın podcast ile insanlarla paylaşmaya çalışıyorum. Hem de sorularını yanıtlıyorum, hem güncelleniyoruz, e, hem de soruları yanıtlamış oluyoruz. Bu sefer bütün mezunlarımızı davet etmeye karar verdim. Yani sizler de gelebilirsiniz. Bu grubun içerisinde olanlara, çünkü ben söz vermiştim. Elimden geldiğince sizleri bazı canlı yayınlara davet edeceğim demiştim. O yüzden şimdi davet ediyorum. Yukarıdaki linki tıklayıp hemen yarın akşamki podcast yayınına kayıt olabilirsiniz. Yayına gelebilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Hem de güncel stratejilerimizden faydalanabilirsiniz. Bu arada postun altına geliyorum yazın eğer kayıt olduysanız ki bu posttaki etkileşim artsın, gruptaki herkesin önüne çıksın. Bu sayede de insanların haberi olsun. Sonra çünkü Fatih Bey bizi bu gruba topladınız, hiçbir şey paylaşmıyorsunuz gibi şeyler görüyorum. Halbuki paylaşıyorum fakat siz grubun içerisinde etkileşime girmezseniz burada paylaştığım postlar sizin önünüze çıkmıyor. Çünkü algoritma denilen bir şey var. Neyse, uzun hikaye ama e, yarın akşamki canlı yayının e, temel konusu aslında birazcık bir tık medikal turizm olacak. Bilginiz olsun. Eğer e, bu konunun ilgilisiyseniz kesinlikle kaçırmayın. Çünkü biliyorsunuz ben bir dönem medikal turizm alanında e, danışmanlıkları durdurmuştum. E, çünkü bir medikal turizm şirketine ortaktım. Hissem olduğu için de diğer medikal turizm şirketlerinin dijital reklamlarını yönetmeme karar vermiştim. Etik değerler açısından. Çünkü kendime rakip olacağım şirketlerin reklamlarını yönetmeyeyim, ortaklarıma ayıp olmasın gibi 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 böyle hassas davranışlardan dolayı. Fakat sonrasında bu hisselerimi satıp çıktıktan sonra artık hani böyle <laughs> boşanmış gibi e, piyasada dolanmaya başlayınca tabii ismimiz duyulmaya başlandı. Şu an sağdan soldan bir sürü yerden medikal turizmle alakalı bizimle çalışmak isteyen insanlardan mesajlar geliyor ve biz de birçoğunu şu anda alıyoruz ve aldıklarımız da e, eskisinin üç katı fiyatla alıyoruz. Ee, peki nasıl oluyor bu? Medikal turizm sektöründe neler yaşanıyor? Birazcık onlardan bahsedeceğim. Büyük büyük fırsatlar var. Onları konuşacağız. Diğer taraftan reklamlarla alakalı, satışla alakalı, işte funnel sistemleriyle alakalı, birçok özellikle data sistemleriyle alakalı birçok güncelleme yapıyoruz şirketlerin içerisinde. Özellikle ben artık bütün şirketlerimin içerisinde full time data science'çılar çalıştırmaya başladım. Neden? İşte bunların hepsini konuşacağız. O yüzden hepinizi bekliyorum akşamki yayına. Eğer bir şirketi büyütmek istiyorsanız sistem kurmanız gerekiyor biliyorsunuz. Ölçeklemeniz gerekiyor. Bu ölçekleyeceğiniz sistemin de ne kadar basit olursa o kadar ölçeklenebilir olduğunu biliyorsunuz. Bu sistemlerin basitleştirilmesi ve ölçeklenmesiyle alakalı da yarın akşam konuşmuş oluruz. Kayıt olanlar, yukarıdaki Zoom linkiyle kayıt olanlar aşağıdaki chat kısmına geliyorum yazsınlar. Sayımızı görelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.